Şimdi geçen hafta bildiğiniz üzere mecliste emekli bayram ikramiyesinin artışı görüşülecekti. Bu resmi gazetede yayınlanacaktı, onaylanacaktı. üç bin liralık emekli bayram ikramiyesi dört bin liraya yükseltilecekti. Yükseldi ama bunun mecliste onaylanması gerekiyordu. Ne oldu? İmamoğlu'nun tutuklanması, işte meclisteki tartışmalar. Hatırlarsanız bir video paylaşmıştık. Sayın Mahir Başarır mıydı? AK Parti sıralarına seslenmişti. Nereye gidiyorsunuz? Daha oylama yapacağız. Emekliler bekliyor demişti. Ne yazık ki oylama yapılmamıştı. Bu hafta biliyorsunuz bayram öncesi son hafta. Bu hafta emekli bayram ikramiyelerinin dağıtılmasına başlanması gerekiyor. Ve başlanıyor arkadaşlar. Yarın sabah itibariyle emekli bayram ikramiyesi sırayla hesaplara geçmeye başlayacak ama ne yazık ki taksit taksit olacak. Ne yazık ki yarın sabahtan itibaren üç bin T L'lik ikramiyeler hesaplara geçecek. Ta ki bu hafta mı olur artık yoksa bayram dönüşü haftası mı olur bilinmez. Mecliste onaylanana kadar, mecliste dört bin liralık ikramiye onaylandığında kalan bin lira da emekli ikramiyelerine, emekli hesaplarına yatırılmaya başlayacak. Bakın mesela S S K dört A kapsamındaki aylıklar için ödeme günü on yedi, on sekiz, on dokuz olanlara tahsis numarası yirmi dört Mart yarın itibariyle, yirmi beş Mart yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi altı Mart yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı bunlara yirmi altı Mart'a kadar ödeme yapılacak. Bağkurlara yirmi yedi Mart'ta hepsine, emekli sandığında da yine yirmi sekiz Mart'ta hepsine ödemeler yapılmış olacak. Ama dediğimiz gibi üç bin T L olarak ödenecek. Kalan biner T L'lik rakamlarda ne yazık ki mecliste onay bekleyecek. Mecliste onay geldiğinde artık kalan bin T L'lerde ödenmeye başlanacak arkadaşlar. Şu İmamoğlu olayı, şu gerçekten de tutuklanma olayı birçok durumu ertelemiş görünüyor. Umarız bir an önce toparlanır. Umarız bir an önce ödemeler başlar emeklilerde. Hiç olmazsa bir eksiğini bir gediğini kapatır bu şekilde. Çok düşük kaldı ikramiyeler. Görüşürüz arkadaşlar.